Grolim, gözü kara oğlum benim. Eğer bir gün beni arayıp sorarsan diye bıraktım bu mektubu. Baban seni bırakmadı. Bilesin diye yazdım. Annen hastalanıp da İstanbul'a göçtüğümüzde onu iyi edebilmek için kötü işlere girdim. Annen iyileşsin, yaşasın. Üçümüz birlikte evimize donabilelim diye. Ama olmadı. Beni işlerine bulaştıranlar sözlerini tutmadılar. Annen gurbet elde kapattı gözlerini. Ben canlarını yakınca da peşime düştüler. Sen bu mektubu okuyorsan eğer, baban dost yüzlü bir hainin kurşunuyla can vermiş demektir. O dost yüzlü hain Aziz'dir oğlum.
Sen bir gün mutlaka tanıyacaksın onu, biliyorum. Benim tek isteğim babanı kötü bir adam bilme oğlum. Ben seni bırakıp gitmedim. Gene de seni yalnız bırakan babanı affet oğlum. Affet Gronim.